Selam. Şimdi geçen haftalarda Sephora ile alakalı yaşadığım bir sorunu ve onun çözüme kavuşma sürecini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü bu sorunun aynısını çok fazla kişi yaşamış ve ne yapacaklarına dair hiçbir fikirleri yok. Ee, Instagram videolarının altında denk geldim buna. İşte bir yorum atmıştım ve bir sürü soru geldi, bir sürü like geldi falan. O yüzden sizle de paylaşmak istiyorum. E, böyle bir sorunla karşı karşıya kaldığınız zaman ne yapabilirsiniz? Ee, bana sorun yaşatan ürün Rare Beauty'nin aydınlatıcısıydı. Ee, online'dan sipariş verdim. App özel indirimimi kullandım ve çok güzel bir fiyata satın aldım aslında. Ee, daha sonra ürün şu şekilde bana ulaştı. Yani şöyle bayağı korkunç bir durumda ve neredeyse herkesin aynı şekilde geliyor. Ya bu sol tarafı ya sağ tarafı, bir yeri kırık geliyor mutlaka ve yani highlighter o kadar güzel ki açtığınız an her taraf ışıldıyor. Ben de değişim yapmak istedim. Yani böyle hani para vermişim o kadar yani sonuçta hani indirim kullansam da para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Hayat TikTok'taki kadar, e, influencerların hayatı kadar mükemmel değil yani. Ben de iade etmek istedim. Ay değiştirmek istedim. Ama değişim kendi şeylerinde yokmuş. Değişim yapmıyorlarmış. Ee, ben de onlara ulaşmaya çalıştım. İşte e, iletişim formları var şeylerinde, kendi sitelerinde. Oraya yazıyorum, durumu açıklıyorum, fotoğraf yüklüyorum. Ee, ama asla yollayamıyorum bunu çünkü sürekli hata veriyor. Ya şifrem hatalı ya mail adresim hatalı diye ama hesabın içerisindeyim. Yani nasıl hatalı olabilir? Hesaptayım ben şu an. Daha sonra cadde mağazasına gittim. Cadde mağazasında da ya Büşra Hanım ya da Merve Hanım mıydı? Hatırlamıyorum. İsmini çok özür dilerim. Hatırlamıyorum ama yani harika bir Sephora çalışanıyla karşılaştım. Sorunumu anlattım. Ee, bana çok yardımcı olmaya çalıştı. Hani o da bilmiyordu aslında sürecin nasıl işlediğini ve hani birileriyle görüştürdü beni. Yani gerçekten çok yardımcı oldu. Ee, ve e, mağazadan, online'dan aldığım bir şeyi iade edemeyeceğimi öğrendik. Bana dedikler ki e, şey yapalım. Hani bir mail hazırlayın. Sephora at info mail adresine yollayın bunu. Hani gerçekten çok detaylı bir mail. Onlar size dönüş yapacaktır. Bu arada şöyle bir şey var, şöyle bir durum var. Ee, Sephora diyor ki ürünü hani iade alabilmemiz için kargo geldiği an kargocunun önünde bu kargo açılacak ve tutanak tutulacak. Yani çalışıyorum. Yani bunu yapabilme şansım yok. Evden başka bir kargoyu alıyor ve açmıyorlar. Yani açmasınlar zaten, anladınız mı? Hani sizin kargonuzu başka biri niye açsın?
Daha sonra işte baktım, e, o söyle, söylenen şeylerden sonra üç gün içerisinde mail atmanız gerekiyormuş. Ben de maili hazırladım. Çok güzel, işte sipariş numaram nedir, hangi ürün kırık geldi, nasıl geldi. Hani bu size anlattığım işte bu çalışma durumumu falan her şeyi yazdığım güzel bir mail hazırladım. Görselimi de ekledim, Sephora'ya yolladım. Birkaç gün içerisinde bana dönüş yaptılar. İşte ıı, talebinizi aldık, size dönüş yapacağız şeklinde. Daha sonra birkaç gün tekrar geçti. Bana yurt içi kargodan sanırım bir iade kodu yolladılar. Hani kargolayın bunu bu kodla, hani para iadesi alacaksınız diye. Ben de bunu hazırladım. Tekrar işte bana nasıl geldiyse, nasıl paketledilerse o şekilde hazırladım ve kargoladım. Yaklaşık bir beş gün sürdü sürmedi para iademi aldım. Ama şöyle bir durum var. Ama arkadaşlar hani her yerde şunu gördüm. İşte yorumlarda bunu yazmışlar. Ya iade almazsalar, benimkini iade almadılar şöyle böyle. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Gerekirse tüketici hakem heyetine kadar gidilir ve o ürün iade alınır. Yani sonuçta ben kırmamışım, bana bu şekilde yollanmış. Sen istediğin kadar onu güzel paketle. O ürün kırılıyorsa ve herkese böyle gidiyorsa bunu iade alman gerekiyor zaten senin. Yani eğer başınıza böyle bir şey gelirse e, Sephora'nın mail adresine durumu açıklayan ve görsellerle, kanıtlarıyla beraber güzel bir mail hazırlayarak atabilirsiniz. Onlar zaten size dönüş yapacaktır. Yapmıyorlarsa dediğim gibi e, davalık oluruz artık. Yani yapacak hiçbir şey yok. Çünkü yani gerçekten Türkiye'de para kolay kazanılmıyor.